Arkadaşlar şimdi Cars and Coffee düzenledik. Bunun etkinliğindeyiz.
Half dead and asleep, nightmares turn to dreams. Will you be ready when the darkness comes?
Burada zaten bir M4 dönüşümüz var. Burada bir M3'ümüz var. Az önce birlikte muayeneden kaldık. Adamın <laughs> gemileri yanıyor.
Geçmiş olsun. Biz geçtik ama <laughs> kavgayla dövüşle.
Bu Golf R da çok iyi. Taylancım yolda, biz yolda kaldık.
Tayland bizi gördü.
2 ile bizi kurtardı.
Evet. Tatsız olaylar yaşadın.
Burada bir 335 var arkadaşlar. Bu da bayağı iyi. Benim araba orada. 207'de ne var?
2867.
Hiç bilmiyorum ki ben de bunların setup'ını ya.
Ama öyle mi?
Sordum da sanki <laughs> anlıyormuşum. Benimki burada. Burada Ali'nin E var. Oo, kaput falan karbonmuş. Bunlar 7-8 koşmuyor mu ya 100-200 böyle setuplarda?
Basınç basarsa koşar.
Basarsan koşar.
Şu an 1.2'de 13-14 koşarsa iyi.
Bunun sesi çok güzeldir ama eminim. Bayağı iyidir.
Sesler güzel. External da var şeyin, TL'in.
Ali Çom, E kupumuz. Bu ne? Bu yeni mi yaptın bunu?
Kanka amatör jinekolog yazıyor. <laughs> Jinekolog öyle çıkmıyor da.
Beni çok geçmez mi ya bu setup?
Basınç kısık. Bilmiyorum senin.
Açık da kısık da her türlü deneyelim. Daha fark etmez. Neyin sesi o? Type R mı?
Evet.
Ses bayağı iyi ama ya. Ben o zaman gezmeye devam ediyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz Cansıncım. Gel. Alperen nerede? Alperen yok. Esat'cığım 1-2 TSI büyük fren diyorsun. Orijinal Oz diyorsun. Arabaya ilk yapman gereken şeyi son yaptım diyorsun. Tampon hiç görmedim.
Aynen öyle.
Dur tampona bir bakayım. Oğlum tampon bak sana bir şey diyeyim mi? Öbürünün eki çok kötüydü. Bak harbi kötüydü.
Bir işti, basit bir işti ya.
Evet harbi kötüydü yani.
Gereksiz bir iş. Şu an tam.
Yalnız E'nin Toto'ya bir bakar mısınız ya? E'nin arka çok iyi. Enes biraz beni gezdirsene.
Gezdireyim kardeşim.
Senin arabaya gidelim gel.
Benim arabaya gidelim. Ben çok çıkarmıyorum.
Oo Gökhan Bey. Hadi sen de gel bir dükkan içini gezdirelim. Uf. Uf. Dünyanın neyi bu ya? Çok ateşli ateşi ya. Enes'inki Need for Speed'den fırlamış gibi. Bize mi geliyor? Ne ya? Type R gidiyor bana. Vay vay vay. Lapis Blue. Yiğido. Ne haber Yiğido? Aynen. <laughs> Hadi gel dur kapatıyorum. Burada uygulama araçları var. Kapatmış zaten Gökhan burayı. A7'nin jantlar harika.
Bunları bilerek koyduk.
İyi yapmış. Çok güzel olmuş.
Uygulama yapanlar görsün diye yaptık.
Bu maalesef zımparalandı bu araba. Çok kötü bir seramik olduğu için. Seramik sürmüşler.
Akıtmışlar.
Silmeyi unutmuşlar. Mecbur. Yalnız bir şey diyeyim mi? E-kupların arkası çok iyi. Eski kasa yeni kasa fark etmiyor. Alperen sen akıllı tripodtun. Bir dolaş bakayım. Biraz da sen de insanlarla tanış hadi bakayım.
Cansın mesela bu arkadaş Cansın.
Merhaba.
Merhaba. Bu arkadaş Ali Hakan.
Giden çok tehlikeli sakın.
Ne o ya? Peugeot mu?
<laughs> Tamam.
Bana niye kaldırdı ben anlamadım ki.
Kanka aman bak geçer.
Sadece senin rakip olarak.
Kanka benim var, ben boşa yakıt yakarım bak
Bir şey de yapmayın.
Kanka ne yaptı biliyor musun?
fark etmez.
Bir baktılar en düşük beygir hangisi onu buldular.
Direkt beni buldular.
Ben sana diyeyim 400 taş o.
Bence de 10 28 benim turbom onun yanında şu kadar.
2867 var o arabada. Direkt.
Gökhan'ın kuzeni.
Merhabalar.
Merhabalar. Yakıştı ya. <laughs> Enes benim sevdiğim arkadaş.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim adım Azrail.
Gitti bu arada.
Body kitli mi?
Hadi gitti. Normalde 1.4.
La beni mi yiyorsun oğlum, dur ya.
Bu 1.2 Twin Port'tu. RSA Motorsports Mehmet abim aracımıza ince belli bir yazılım attı. Şu an Ibiza Cupra'lar falan Xenonlarından yaş geliyor.
Bak bir şey söyleyeceğim. Polo GTI, i20N, OPC, Esta ST, Cupra. Çok güzel kombin.
Çok güzel dizmişler.
Şey yap.
Bildiğin kombin yani.
Seninle bir şey konuşacağım kanka.
Merak etme. Senden ben başka bir şey konuşacağım kanka. Haberin var mı? Haberin var mı başıma gelenden? Sen arar mısın o arkadaşı? Çocuk arkadaşı. Ağlıyorum ya, öyle bir şey olur mu? Alttan çatlamış. Yarın halletmemiz lazım onu.
Johnson'ın yaklaşık bir yıldır yazılım yaptırmaya çalıştığı bir A3'ü.
Vallahi diyoruz biz.
Abi araba 2 ay.
Az önce popcorn.
Plakasını da ifşa edeyim.
<laughs> Bak bu görüp görebileceğin en dolu A3'lerden birisi.
Uygar şey yapar.
En dolusu yani, her şeyi var. Ne eksiğin var senin?
Abi gel gösterelim.
Hiçbir şey. Hiçbir şey.
<laughs>
Eksiği var. Head-up bile var yani, bak öyle söyleyeyim.
Kapı head up bile var. Kapı.
Matrix var.
Diyeceğim ya, vaktiniz var mı?
Her şey var lan. Hafızalı koltuk.
Bana mı salladın lan?
Bir saniye. Yok lan daha sallamadım. Az sonra sallayacağım. <laughs>
Cansın.
Bak buraya özür diliyorum.
Para bak.
2 gündür kodlama hediye edeceğim dedim. Hediye etmekte zulüm yaptım yani.
Yalan söyler öyle şey yapar yani. Çok.
Evet. Çok güzel bak, bunun turbosunu, senin turbonun 190 takıyorsun, devam. Sen ne yaptın?
Merhaba arkadaşım.
Ne yapayım? Hala aynıyım.
İyi.
150 tane fotoğraf çekmişim sadece.
Var mı fotoğraf?
Var var.
İyi, süper.
Bir seni
Ne
Bu ne?
çekmedim.
Ha bu TDI. Bu şey, buna stage 1 yaptık. Ben yaptım. Az önce konuştum ya, 1.6 TDI bu. Şuradan sonrası Emirhan'ın araba zaten bu. Kuzenin araba. Toyu bilemedim. Barış'ın F30. Taylan az önce bizi TT şey yaptı.
Bizi kurtardı.
Kurtardı. Evet.
<laughs> Ya çekici gelse hani arabayla gidebiliriz hissiyatı aldık orada.
Kurtarmadı da bir güven verdi. Evet evet. Alfalar da güzel ya. Seviyorum bak, bu temiz duruyor ama.
Kalabalık evet. Bayağı kalabalık.
F320'yi şey ama 2.0 N20 28 değil yavrucuğum.
2012 model mi?
20 mi?
Gel arkada 28 yazıyor ama 28'i geçer.
Yo yo. Bu 2012 modellerde 2000 motor geldi bir tane.
Bu N20.
Çocuk 28 dedi. Yani 2 litre tamam da.
2 litre mi? Saygıdeğer doktorumuz atanmış bu olaya. Onun 1449 Golf'ü. Hibrit nasıl hibrit?
Çok safe abi.
Stage 3'e geçiyor muyuz? Deneme yaptın mı hiç?
Geliyorum.
Stage 3 1.6 14.49'da kafa kafa
Evet, Stage 3 yapsak.
Şefim sorguyor.
Kaça kadar açabiliriz?
200-210. Şu an zaten 125'likten 180 falan varsın. Sorunsuz fazlası var da 80-185 var.
Geçen orada biraz bastık.
RC.
Stage 3'lerle yürüyor kafa kafaya.
Ya Stage 3
Ama 5'e hiç atamadık. Büyük ihtimalle 5 onlar atsa geçerler gibime geliyordu çünkü.
keyiflisin ya, boşver.
Keyif. Ama Stage 3'e geçeceğiz. <laughs>
Borga nerede?
Orga. 3 kere söylersek ışınlanıyorum.
Bu Borga'nın değişik bir arabası var. En frenli, dolu, sunroofu yok ama böyle plaka takıntısı var. Plaka takmıyor yani, öyle bir takıntısı var. Aa Borga nerede? Vallahi sen nasıl, ben de iyiyim. Bu mıknatısı yaptırdı bak, sen de istiyorsun ya.
Ben de yaptıracağım işte.
Sevgili 220 dizelimiz.
Sen patlat. <laughs> Ve videoyu Subaru'dan sonra bununla bitirelim.
<laughs>
Çok araba varmış da biz şey olduk.
Ben Enes'le devam ederim.
O zaman videonun kapanışını Enes yapıyor.
<laughs>
Görüşürüz. Ben gidiyorum. Siz ikinizi baş başa bırakıyorum.
Merhaba canım.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorum yapan 5 kişiye bir adet duş lifi hediye ediyoruz.
3 kişi aynısını kullanacak.
Artık kimin bahtına ne çıkarsa. Burada da çok güzel bir E46 M3'ümüz var.
Sen
Onu çektiniz mi bilmiyorum.
çektik herhalde.
Türkiye'de tek kendisi. Hatasız boyasız. Normalde bunların hep götü başı ekleme olur. Bu aracımız kılçıksız. Tüm dealerların hepsi üzerinde fabrikasyon. Öyle zımba gibi bir cihaz.
Buradayım. Geldi mi? Evet arkadaşlar.
Evet, BMW alırsanız böyle şeylerle çok uğraşıyorsunuz. Ufak bir sorunumuz var. Şu aşağıda hala akıyor mu? Şu anda akmayı kesmiş. Bidonun altından su kaçağı var. Bidon değişecek büyük ihtimalle.
Burayı ne zaman kaput izolatörü geliyor?
Yok, biz öyle bilerek istemedik.
Neden?
Yani ağırlık yapar diye düşündüm ben.
Çatlar komple ama bak söyleyeyim sana.
<laughs>
Sıcaktan çatlama yapar.
İçten çatlar ama dıştan bir şey olmaz. Bir daha söyle. <laughs>
Söyle.
Ha, basıyorlar geçiyorlar şimdi var ya birinin paçasını alacağım.
İtlik serserilik yapıyorlar ya.
Arkadaşlar biz Ultimate Sleepers ekibi olarak Cars and Coffee etkinliklerimize düzenli olarak devam edeceğiz. Lütfen Mert'in kanalına abone olup videoyu beğenmeyi ve benim kanalımı Mert şu an buraya bırakıyor Mac 61'e abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Devam ediyoruz.
Görüşürüz. Adam hala çalışıyor ya.
Oğlum çalışmıyor, akü bitmiş.
Yazma yazılım artık yeter.
Bana bunu diyen gece 12'de yazım attırdı dün.
<laughs> Akü bitti arkadaşlar.
Ay.
Nazar değdi. Başımın belası geldi. En sevdiğim arkadaşım.
Ön arka emniyet kemerleri onaylı değil diyor.
Arkaya da onaylı değil diyor.
Tabii ön arkaya ayar onaylı değil diyor. Ben de onay göster ona göre alayım dedim. Çekmişim lan videoda. O kağıt var.
Çekmiş misin?
Sonra bak F30'a geliyor.
Orası.
Sadece BMW'lerde yokmuş bu sticker. Sonra müdürü geldi. Yürüye yürüye gitti. Aynı gün aynı 15 dakika sonra bıraktığı şeyden geçirdi muayeneden. Ama dedim ki bunu videoya YouTube'a atacağım dedim.
Adam senin araban mı?
Atarsan at.
Ha. Ben mıknatıs yaparım arabaya.
E logosu yok dedi. Hem atacağım hem geçtik. O düşünsün dedi.
Mıknatıs nereden aldın?
Hem beni atacak desin hem dedi geçti desin.
Mıknatıs.
Siz lif mi çekilişi yaptın?
Aksaramlar Ya biz yorum atan 5 kişiye bir tane duş lifi hediye etti.
Ben anlamadım o olayı.
5 kişi evet.
Lif mi? Kim lif hediye etti abi?
<laughs> Bir tane mi?
Enes bir tane etti, o 5'i o bir tanesiyle beraber şey yapacak yani. Birbirlerini lifleyecekler.
Kanka ne yapalım? Kriz var.
Tabii.
Kriz var.
Siz lif mi üretiyorsunuz?
Bir de paylaşmak güzeldir.
Biz lif üretmiyoruz da tatile matile gidersek denizden çıkaracağım birini ayrına.
Biz işin
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Biz işin keyif kısmındayız. <laughs>
İşin aynen öyle.
Ben bir lif alırım.
Keyif
Enes de 2 alsın, sen de 2 al, bu işi halledelim.
Kanki sana kötü bir haberim var ya.
Evet.
Senin araba öldü.
Ben daldım artık. Açtım kaputu bıraktım. İki tane orada günah keçisi var. Onlar da o iş. Hiç bakmayacağım bile arabaya.
Tık bir su bidonunda problemimiz var.
Bak senin kaportacıya dövüştük çözdük. Seninki beni dava edecekmiş etsin.
Kanka o zaten o dava sonuçlanana kadar.
Oo ben ölürüm zaten. O kadar yaşamam. Ama şu ikisiyle ben birebir uğraşmayı düşünüyorum.
Araba nasıl, düz gidiyor mu?
Ha araba gidiyor. Ama yani gidiyor sadece.
Daha bunu sabah yaptım ya. Nasıl bozuldu?
Düz gidiyor. Düz gidiyor çok şükür.
Abi ben daha bunun bidonunu sabah taktım ya. Nasıl bozuldu?
<laughs> Ertürk'ün taklidini yapıyor.
Kardeşim işin o sen ne bitiyor?
Ne yaptım oğlum? Ne yapmış olabilirim?
Arabayı alarak mı bu hatayı yaptın?
Tabii canım, bindiğinden beri sorunlar bitmiyor
Seninle alakalı değil yani.
Yani ben şuna nasıl zarar vermiş olabilirim?
ama. Bu parçayla alakalı olan bir şey.
Bakabilir miyim?
Buna ben de, Gökhan da, sen de, Ali de, Yiğit de, Mert de hiç yapamaz.
Bir ver sallama lan.
Araba. Niye yapıyorsun lan?
Kaputunuza vurmayın lan.
Suyu boşalttın herhalde komple.
Tekmeleyin şunu.
E ne yapacağız şimdi? Ben yarın gidiyorum İstanbul'a.
Neyi? Gidemezsin.
Beni çek.
Takacağım.
Kalacaksın abi.
Takacağım. Oğlum gideyim lan.
Hayır kalacaksın. Tamam geç içeri.
Tamam yani artık zorlamayın beni, salın.
Hayır abi, dükkanda öyle bir şey yok. Bereketi kaçar.
O zaman gel. <laughs> Arabanın içine geçeceğiz.
Fark etmez, ben her şeye razıyım. Artık beni... Ya bunun dükkanında oldu ya. Karteli atmış ortaya.
Kardeşim fare gibi aralarda geziyor. Ben ne yapayım yani?
Gezme.
Oo, arabaya da takıldı kafam o
Hurdacı gibi aynı.
Daha da yakın çek de şey olsun.
sırada. Yok ya bu yaklaşsa bile uzaktan
Hayır bunlar daha da yakın çek.
Ağzımızın içine sok.
Ne yapacağız şimdi buna?
Yapacağız.
Hadi.
Onun dışında yorum yapar mısın?
Çok iyi. Ön takım çok kötü.
Bir yorum yap ya.
Tanıdığım bir E kupe var.
Çektiğim çileye bir yorum yap ya.
Çok bahtsızsın.
Bugün sanayide tanımadığım bir çocuk geldi bana dedi ki abi dedi bu araba bitmeyen iki değil mi dedi.
Arabanın içi
Tanımıyorum çocuğu.
ben şey deseydin kardeşim, emek emek öyle.
Tanımıyorum.
Bak bitti deseydin.
Biz de gidip bilirdik bayiden araba almayı deseydin.
Bitti dedim. Tabii. Biz bundan keyif alıyoruz dedim.
Aynen öyle. Manyağız.
Biz de buna tutuluyoruz dedim.
E-Coupe bu da dünyanın en iyi ikinci arabası. Birincisi zaten biliyorsunuz.
Benim araba. <laughs> Lapis Blue Golf R.
Lapis Blue Golf R. Dünyanın en iyi arabası. Net söylüyorum. Ondan sonra da beyaz E-Coupe.
Benimki üçüncü olsun bari. Benimki üçüncü oldu mu?
Bir şey diyeceğim, E-Coupe niye aldın?
Kanka ne bileyim BMW seviyorum ben. Sürüş zevki biraz daha fazla.
Bura güzel. Komple indiriyorsun camlar mamlarını.
İşte şu arka cam inme olayı çok güzel ya.
Buraları falan da iniyor komple.
Bunun arka cam inme olmuyor ama. BMW'de o yok. Kafes gibi hani.
Yanlıyor.
Kilometreyi çekeyim de düşürürsen yarın bir gün yakalan. Kilometreyi düşürürse.
Oğlum
<laughs> Şefimin arabası. Şefimin 300 beygirlik makinacı. Kükrüyor araba, garip sesler çıkartıyor.
316i.
İnsanların dikkatini dağıtan bir araba.
Ama
Böyle 1.6 motor araba mı olur ya? Agresif, gergin.
yazılımcısı çok iyi onda.
Benim arabayı da yazacağız. Benim arabam da hızlanacak. Ben de herkesi geçeceğim.
Kanki zaten oğlum minimum zaten.
Güzel bir turbocuya gitmemiz gerekiyor daha. Kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Şuradan bir yerden abone oluyoruz.
YouTube kanalımız olmadığı için tuşların yerini tam bilmiyoruz.
Şöyle. Tam şurada.
Buralardan bir yerden. Ama siz yine de olun.
Kırmızı abone ol yazıyor zaten onun üstünde. İngilizce kullanıyorsanız subscribe yazar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hatta gerekirse basılı tutun. O zaman tam kapanabilir.
<laughs> Yanlarsınız.
Yanlarsın.